Merhabalar, bu videomuzda N4'te barkod okuma davranışının satır birleştirme işlemlerinde ne şekilde gerçekleştiğini gözlemlemiş olacağız. Örneğimizde bir satış işlemi gerçekleştireceğiz. Satış işleminde barkod okuma davranışının farklı davranış şekillerini seçerek satış işlemlerindeki durumlarını gözlemlemiş olacağız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Ctrl O'ya basarak barkod okutacağım için satış işlemindeyken tanımlarda, firma tanımlarında işlem noktası tanımlarına geldiğimde satış işlemini gerçekleştireceğim işlem noktasında şu an için Talas'ı kullanacağım. Barkod kısmında, barkod formatında buradaki alana tıkladığımda stok numarası için 30, yani 30 daha sonrasında stok numarası şeklinde gelecek şekilde bir ayarlama söz konusu. Dolayısıyla barkod okuturken bu şekilde bir durum olacak. Bunun haricinde satış işlemi üzerinden örnekleme yapacağımız için ve ilgili alan barkod okuma davranışı işlem kodu içerisinde yer aldığından ilgili işlem koduna gideceğim. Tanımlara geliyorum. Yapılandırma tanımlarında işlem kodu tanımlarına tıklıyorum. Ve satış işlemi için baktığımızda tıklıyorum ve burada nokta bağlantısına geliyorum. Nokta bağlantısında alış satış kısmında barkod okuma davranışı dediğimiz bir alan var. Barkod okuma davranışı seçili satırla birleştir, her durumda birleştir ve hiçbir zaman birleştirme şeklinde olabiliyor. Burada seçili satırda birleştir ve her durumda birleştir durumlarını ayrı ayrı örnekleyerek göstereceğim. Hiçbir zaman birleştirme için göstermemize gerek yok. Zaten birleştirme işlemini yapmayacak. Burada işlem noktasını tire tire seçerek bütün işlem noktaları için bu davranışı geçerli kılabileceğimiz gibi özel bir işlem noktası belirterek de bu davranışın belirtilen işlem noktasına geçerli olmasını sağlayabiliriz. Ben şu an işlemlerimi Talas işlem noktasında yapacağımdan ötürü Talas işlem noktası için barkod okuma davranışını her durumda birleştir olarak seçiyorum. Yani ilk örneğimiz her durumda birleştirin durumunun gösterilmesi olacak ve bu bilgiyi kaydediyorum. Kaydettikten sonra işlem kodu üzerinde değişiklik yaptığım için ya programa yeniden bağlanmam gerekecek ya da Shift F5 yaparak bir yenileme sağlamam gerekecek. Şu an için Shift F5 yapıyorum ve bir yenileme sağlıyorum. Ardından bir satış işlemi gerçekleştireceğim. İşlemlere geliyorum. Satış işlemlerinde satışa tıklıyorum. Satışı gerçekleştireceğim carimi seçiyorum. Seçtikten sonra bilgiyi kaydediyorum. Şimdi Ctrl O ile barkod okutarak stoklara gireceğim. Ctrl O'ya basıyorum. İlgili stoğu yapıp tamam diyorum. 1 kilogram çiğ badem şeklinde geldi. Tekrar Ctrl O'ya basıyorum. Tekrar ilgili stoğu seçiyorum.
Şimdi tekrar ben çiğ bademi okutacağım. Yani stok numarası 13 olan stok adı çiğ bademi tekrar okutmak istiyorum. Ctrl O'ya basıyorum. Stok numarasını yazıyorum. Şimdi gördüğümüz üzere her durumda birleştir dediğimizde giderek miktarını artırma yapıyor. Bu durumda bu şekilde yapıyor. Tekrardan farklı bir stok okutalım. 30 00 15 diyelim. Sonra tekrardan 14 okutmak isteyeyim. 30 00 14 diyorum. Bu şekilde yaptığımızda her durumda birleştirme işlemini gerçekleştiriyor. İlgili satırdaki miktarı artırıyor. Şimdi seçili satırda birleştire gideceğim. Yani ilgili satırdaki stoğun hangisini barkodunu okuttuysak onun miktarını artırıyor. Şimdi ise ne yapacağım ben? Seçili satırda birleştire uygulayacağım. Seçili satırda birleştire uygulamak için tekrardan tanımlara geliyorum. Yapılandırma tanımlarında işlem kodu tanımlarına geliyorum. Satış işleminin içerisine tıkladım. Satışa tıklıyorum. Yine nokta bağlantısına geliyorum. İşlem yaptığım nokta için alış satış kısmında bu sefer barkod okuma davranışını seçili satırda birleştir olarak değiştiriyorum ve ardından bu bilgiyi kaydediyorum. İşlem kodu üzerine değişiklik yaptığım için yine ben Shift F5 yaparak yeniliyorum. Ardından yine tekrardan bir satış işlemi açayım. O işlem içerisinde tekrar görelim. Satış işlemi açtım. Var olan işlem üzerinden de gidebiliriz ama ben şu an göstermek için yapıyorum. Seçtim ve kaydettim. Şimdi Ctrl O'ya basarak okutuyorum barkodumu. Çiğ bademim stok numarası 13 olarak geldi. Tekrar başka bir stok okutuyorum. Stok numarası 16 olan leblebi geldi. Şimdi seçili satırda birleştir diyeceğim. Tekrar çiğ bademi okutuyorum. Bakın. Şu an gördüğümüz üzere tekrar ayrı bir satır açtı. Şimdi bu satır üzerindeyken tekrar çiğ bademi okutacağım. Bu satır üzerindeyim. 30 00 13 diyorum. Bu satırda, yani seçili satırda miktarı artırdı. Stok numarası 13 olan bir üst satırdaki, yani sıra numarası bir satırda olan çiğ bademe geliyorum. Bunun üzerindeyken tekrar barkod okutmak istiyorum.
Bunun üzerine geldiğimde ise seçili satırdayken miktarı artırdı. Bu da seçili satırda birleştir durumunun, barkod okuma davranışının seçili satırda birleştir durumunun olmasıydı. Hiçbir zaman birleştirmesinde ise ilk örnekteki veya ikinci örnekteki gibi bir birleştirme yapmayacak. Dolayısıyla şu an biz barkod okuma davranışının seçili satırda birleştir ve her durumda birleştir durumlarını nasıl gerçekleştirdiğini görmüş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.